Evet, selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Avustralya'dan Tekirdağ Kapaklı'ya gelen Emre kardeşimizin Ford Focus G-Max aracında park sensöründe tesisat arızası vardı. Arıza tespit esnasında aracımızı çalıştırdığımızda enjektör arızası veriyordu, ısıtma arızası veriyordu. Enjektör tesisatındaki sorunumuzu giderdik. Isıtma bujilerindeki problemi de giderdik. Enjektörümüzün dibinde dip pulları var. Orada bir araç çalışırken duman atma ve kaçırma söz konusuydu. Şekil A'da gözüktüğü gibi. Şimdi enjektör pulumuzu alacağız. Pulunu değiştirip, evet oynuyor şu anda gördüğünüz gibi dostlar. Onu alacağız. Yenisiyle değiştirip enjektörümüzü toplayıp aracımızı çalışır bir hale getirip Emre kardeşimize aracını teslim edeceğiz Allah'ın izniyle. Evet, pulumuz da geldi. Evet. Enjektör pulumuzu şöyle bırakıyoruz dostlar. Evet. Enjektörümüz gerekli temizlik işlemlerini yapacağız. Enjektörümüzün yüzüğü, bunun da bir temizliği gerçekleştirilecek. Enjektörümüzün temizlik işlemlerini yapıp pulunu değiştirip yerine takacağız. Allah'ın izniyle arabamızı toplayıp Emre kardeşimize teslim edeceğiz. Sizin de elektrik, mekanik arıza tespit işlemleriniz varsa videomuzun altında bulunan iletişim numarasından bize ulaşabilirsiniz kıymetli dostlarım. Evet. Doktor Oto Hakan ve HAMDİ USTA güvencesiyle elektrik mekanik işleriniz tarafımızdan tarafınıza itinayla yapılmaktadır. Hoşça kalın, dostça kalın. Evet kıymetli dostlarım. Son aşamalarımıza geldik. Enjektörümüzü temizledik. Enjektör toz lastiğimizi ayarladık, değiştirdik. Pulunu değiştirdik. Güzelce montaj aşamasına geçeceğiz. Problemli ve kusurlu gördüğümüz yerleri en son takıp toplayıp temizliğini yapacağız sistemimizin. Evet dostlar. Aracımızın kaçıran enjektör pullarını değiştirdik. Gerekli işlemlerini yaptık. Araç çalışırken duman atıyordu. Isıtma bujimiz arızalıydı, onu da giderdik. Kaçıran enjektörün de pulunu değiştirdik. Aracımızı topladık. Emre kardeşime şimdiden Avustralya'ya hayırlı yolculuklar dilerim.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.